Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgalar olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Fizik on, onuncu sınıf Fizik Dalgalar konusu ünite olarak beşinci sayı testlerini çözüyor arkadaşlar. Beceri temelli testler. İki tane te- sorumuz olacak arkadaşlar. Beceri temelli bir ve iki. İkisini de bu testte bu videoya sıkıştırmaya çalışacağız. Önceki e, kısımlarda arkadaşlar eşleştirme, boşluk doldurma, çoktan seçmeli, açık uçluları da yine kanalımda bulabilirsiniz ki arkadaşlar tüm çalışma defterinin e, sorularını, sayılarını arkadaşlar buraya ben linkini koyuyorum oynatma listesinin. Bu oynatma listesinde hepsini sırasıyla bulabilirsiniz konu anlatımlı olarak. Sevgili arkadaşlar aynı zamanda kazanım kavrama testleri var biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin yine hazırlamış olduğu. M E B'in sayfasında sürekli güncelleniyor. En güncel hallerini yine buraya linkini koyuyorum. Ee, kanalımda bulmanız mevcuttur, e, mümkündür. Tekrar testleri de var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Tekrar testlerinin de yine linkini koyacağım. Bunlara da bakıp tamamının çözümlerini bulabilirsiniz konu anlatımlı olarak. Tabii matematikler için de yine mevzu bahis bu testlerin tamamını kanalımda bulmak mümkündür. Sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki, ilerleme doğrultusu doğrusal engele dik olan doğrusal su dalgalarının engelden yansımalarını çizerek gösterin. Şimdi arkadaşlar çizerek göstereceğiz. A'da var, B'de açılı geliyor, anlatacağız. Sonra C'de de sevgili arkadaşlar bu ikisini şöyle özet olarak konuşuyor olacağız ki ben zaten bunları çözerken de söyleyeceğim. Şimdi doğrusal ilerliyor sevgili arkadaşlar bu arkadaşlar. Tabii şunu da biliyoruz değil mi? Şu dalganın e, gelişi şu doğrusal engeli arkadaşlar paralel. Paralel şekilde geliyor. İzlediği durum şu, bak böyle geliyor, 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 geliyor ve buraya çarpıyor. Buraya çarptıktan sonra da sevgili arkadaşlar yine hop şu şekilde ayrılıyor. Nasıl geldiyse doğrusal bir şekilde ayrılıyor arkadaşlar. doksan derece ile geldiği için. Gelme açısıyla yansıma açısı eşittir. Şu açılı gelende de aynı şey yapacağız. doksanla geldiği için doksanla gidiyor. Ortam değişmediği için sevgili arkadaşlar V hızımız yine aynı ancak ters istikamete geldi. İlerleme yönü de sola doğru oldu. İlerleme yönü bu arkadaş K noktası, bu arkadaş da L noktası kendini muhafaza etti. Çarptıktan sonra bu şekilde dönüyor. B'ye geldik. Şimdi arkadaşlar işte bu açıyı konuşabiliriz. B'ye geldiğinde de sevgili arkadaşlar bakın normal, normal ne demek? Normal bizim sevgili arkadaşlar gelen doğrumuzun doğru parçasının ya da engele dik olan çizgidir. İşte bu arkadaş normalidir. Geliş doğrultusu budur arkadaşlar ve buraya çarptı. Şimdi buraya çarptığında sevgili arkadaşlar Bu doğrusal engelin de bir normali olur. Biz normalde şu açıyla konuşuruz. Şu açıyı konuşuruz. Ve dikkat edersen gel seninle bir analiz yapalım. Şurası alfa. Bak burası doksan derece. Beceri temelli ikide de konuşacağız. Şuraya beta desem. Alfa artı beta. Şey, alfa yok burada. Teta artı beta. Teta artı beta doksan derecedir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. İşte bu durumda bak şu iki arkadaşın toplamı da doksan olduğu için bu arkadaş da teta olur. Yani normalde şurada yapılan açı benim normalle yaptığı açıdır. Ve sevgili arkadaşlar bu sevgili dalgamız geldiği açıyla istersen beta'yı konuş istersen teta'yı. Ama bilimsel manada hep normalle yapılan açı konuşulur, teta konuşulur. Hop bu doğrultuda yoluna devam eder. Şu beta açısıyla bir başka deyişle teta açısıyla ki biz arkadaşlar şu gelme açısına i açısı, yansıma açısına da R açısı diyoruz genel manada. Bu arkadaş yansıdı. Hop bak normalini çizersem de bu arkadaşın artık gidişi, ilerleyişi de bu. Yine aynı ortamda kaldığı için arkadaşlar hızımız V diyebilirim. Hatta biraz daha olayı ilerletelim. İlk çarpan neresidir arkadaşlar bu arkadaşın? Engele şu noktasıdır. K diyelim, L diyelim, M noktaları diyelim. İlk çarpan önce ilerler. Bak daha uzağa giden arkadaşlar şurası K, L, M ise burası K, şurası L, burası da M noktası olur. Genel manada bazen karşına da çıkmıştır bu tür sorular. Anlaştık mı? Önce K çarptığı için K biraz daha öte gider. Her birini tek tek çizmektense bak tam orta noktayı çizdiğimizde oluyorum. Tek tek K'yı çizsen de K'yı burada bulursun. M'yi çizsen M'yi de burada bulursun. Anlaştık. Alfalar, betalar, tetalar da bu şekilde. Gel şimdi bunu bir özetleyelim, bir yorumlar yapalım. Doğrusal su dalgalarının doğrusal engelden, doğrusal engelden hangi kurallar doğrultusunda yansıdığını ifade ediniz. Sevgili arkadaşlar, doğrusal engele paralel gelenler, değil mi? Paralel gelen yine paralel geri döner. Değil mi? Geri döner. Normal şartlarda tek bir cümle söyleyecek olsan geliş atış açısıyla dönüş açısı aynı bile diyebilirsin. Çünkü doksanla geldi, doksanla gider. Beta ile geldi, beta ile gider. Bütün durumları kapsar senin bu söylediğin. Peki paralel değilse, işte açılı geliyor ise sevgili arkadaşlar gelme açısı gelme açısı R eşittir, pardon I, buna I diyoruz. I açısı yansıma açısına eşittir arkadaşlar. Yansıma açısı. Bunu cümle olarak yazacak olursan da pek çok cümle kurabilirsin. Geldiği açıyla yansır. Gelme açısına arkadaşlar engele yaptığı açıya gelme açısı diyoruz. I. Yansıma açısına da sevgili arkadaşlar R diyoruz ve I eşittir R oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu dalgalar konusundan sonra bir sonraki konumuz zaten optik. Optikte bunu çok çok konuşacağız. Düzlem aynalarda vesairelerde. Anlaştık. Güzel. O zaman beceri temelli ikiye geçelim. Orada biraz daha yorum yapacağız. Bu anlaşılmıştır diyoruz. Ha bak burada da önceki testlerde yine konuştuğumuz ancak burada detaylarına gireceğimiz bir şey var. Derinlikleri farklı ortamlara geçişler var mesela. Diyor ki şekil birde sığ ortamdan gelip derin ortama. Bak sığ ortam, derin ortam. Geçerken kırılarak ilerleyen dalgalar çizilmiştir. Şekil üzerinde dalgaların gelme ve kırılma açıları. Bak I ve R. Yansıma da diyebilirsin. Ee, burada yansıma dedik. Burada kırılma artık arkadaşlar. Yansımıyor artık, kırılarak gidiyor. I ve R gelme açısı arkadaşlar I, yansıma açıları R. Bak I ve R burada bana verilmiş. Ve kırılan dalganın hareket doğrultuları ile ayırıcı yüzeyin normal arasındaki açılar A ve B verilmiş. Bak buraya da A demişiz, buraya da B demişiz. A ve B açılarını I ve R cinsinden nasıl ifade ederiz? Bak geometri biliyoruz arkadaşlar. Minik bir geometrik hareket. Şurada yaptığımızın aynısını yapacağım. Bak şurada yaptım ya, teta, beta dedim. Şurayı teta buldum. Aynı şeyi burada yap. Bak burası I. Gel şuraya alfa diyelim. I artı alfa doksan derece değil mi? Evet hocam. Bak aynı zamanda A artı alfa da doksan derece. E bu durumda I ile A'nın birbirine eşit olduğunu görüyorsun. I eşittir A'dır arkadaşlar. Yani şurada yüzeyin e, ayrıcı yüzeyle yapılan açı arkadaşlar normalle doğrultunun normalle yaptığı açıyla eşittir. Keza şimdi şuradaki üçgene bakacak olursam bu üçgende de bak burada R var. Buraya da başka bir açı diyelim, teta diyelim. R ile teta'nın toplamı da doksan derece değil mi arkadaşlar? Çünkü burası doksan derece. Bak teta ile B'nin toplamı da doksan derece. Bu durumda da neyi görüyorum? Bak R ile de B'nin birbirine eşit olduğunu görüyorum. Güzel bir analiz yaptık. İkinci ile B ile devam edelim. B'de biraz daha yorumlar yapacağız demek oluyor. B ne denir arkadaşlar? Birinci soruda elde ettiğiniz sonuçları dalgaların ilerleme doğrultusunu ve ayırıcı yüzeyin normalini kullanarak gelme ve kırılma açılarını nasıl tanımlarsınız? Bir kere sevgili arkadaşlar buradan şunu da anlamış oluyorum. Bakın normalde bizim bekleyeceğimiz yüzeyler aynı olsaydı bu arkadaşın şöyle ilerlemesiydi değil mi? Şöyle ilerlemesiydi. Benim normalle yapılan açım bu A. Ne olmuş? Bu arkadaş normalden uzaklaşmış. Demek ki arkadaşlar sığ ortamdan sığ ortamdan derin ortama geçerken derin ortama geçerken dalga ilerleme doğrultusu ilerleme doğrultusu Normalden, bak buradaki normal dediğimiz şu arkadaşlar. Tamam mı? Normalden uzaklaşır. Tam tersi olsaydı ki D'de onu göreceğiz. Tam tersi olsaydı da arkadaşlar normale yaklaşarak kırılacaktı. Tamam mı? Bunu anlıyorum. Ve şunu da gördüm değil mi? I A'ya eşit, R de B'ye eşit. Bu açılımlarımı da yaptım zaten. Değil mi? Birbirlerine eşit olur. Ve çıkarımlarımdaki en önemlisi sığdan derine geçerken arkadaşlar normalden uzaklaşarak kırılıyor arkadaş. Böyle bekliyordum. Bak böyle geliyor. Böyle bekliyordum. Oysa bak şu hale aldı. Değil mi? Hatta şöyle güzel şeylerle göstereyim de. Uzaklaştı yani arkadaş. Hop. Şöyle geliyordu. Bak böyle geliyordu. Şöyle gitmesini beklerken ne olmuş arkadaş? Hop şu hale almış. Dikkat edersen normalden uzaklaşmış. Benim normalim şu nokta nokta. Uzaklaşarak kırılmış. Güzel. Yaptık bu çıkarımlarımızı. Sığ ortamdan derin ortama geçen dalgaların davranışı nasıl olur? Biz zaten bir, burada o arkadaşı baya baya irdelemişiz. İkinci soruda yaptığınız tanımı kullanarak açıklayınız. Arkadaşlar ayırıcı yüzeyle açı gelen doğrultusu e, derin ortama geçerken e, hız... Ha bir de ne oluyor? Bak bunu da söyleyebilirim. Derine geçince arkadaşlar derin ortama, derin ortamda diyelim daha doğrusu, hız büyük olur. Anlaştık değil mi? Sığ ortamdan derin ortama geçen dalgaların hızı büyür. Çünkü derinde daha hızlı yürür, şey daha hızlı ilerler değil mi arkadaşlar dalgalar? Evet, doğrusal dalgalar normalden uzaklaş e, ah, olur. Bunun tam tersini söyleyecek olursam da derinden sığ'a geçtiğinde de arkadaşlar normale yaklaşarak kırılacaktır. Anlaştık değil mi? Sözlü olarak söyledim zaten. Böyle e, yarım sayfa dolduracak kadar konuştum zaten. D diyor ki X ortamında, X ortamı burada arkadaşlar, oluşturulan doğrusal ve periyodik su dalgalarının X ve Y ortamlarındaki ilerleme doğrultularının yüzeyin normaliyle, yani yüzeyin normaliyle ne yaptığı açı şekildeki gibidir. Buna göre ortamların derinliklerini, dalgaların ortamlarındaki dalga boylarını ve yayılma hızlarını karşılaştırınız diyor sevgili arkadaşlar. Güzel. Şimdi gerçi burada şey gösterimi de birazcık yanlış olmuş ama neyse. Şurada daha geniş olur. Çünkü dalga boyu da büyük olacak. Sevgili arkadaşlar bir kere frekans kaynağa bağlıydı. Bu arkadaşların frekansları değişmeyecek. Hız eşittir lambda çarpı F. Ve dikkat et sevgili arkadaşım. Şimdi ne olmuş? Bak normale yaklaşmış. Şurada yaptığımız e, çıkarımlarda ne dedik? Sığ ortamdan derin ortama geçerken e, normalden uzaklaşıyordu. Burada normale yaklaşmış. Demek ki arkadaşlar bu derinden Sığ'a geçmiş. Değil mi? Sığ ortama geçmiş. Demek ki burası derin, burası da sığ ortam. X derin, Y sığ. Bunu yakaladıktan sonra çok kolay. Çünkü X'te sevgili arkadaşlar V X büyüktür V Y diyebilirim değil mi? X'teki hızımız Y'deki hızdan daha büyüktür. Hatta ve hatta hız eşittir lambda çarpı F'ten X'teki dalga boylarının Y'deki dalga boylarından daha büyük olduğunu yine kolaylıkla söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.